Sevgili Türkiye'li arkadaşlar, biz bu cazibenin aksine tüm gün ay balam ay balam demiyoruz. Hatta bunu ancak küçük çocuklara falan deriz, o da ayda yılda bir. Bir de ne kadar deneseniz de şu iyi kelimesini söyleyemiyorsunuz ya Azerbaycanlı ki. Yaxşı. Hı arkadaşlar, yahşi demiyoruz. Yaxşı. Yaxşı. Bir de ülkemizin adını doğru söylemenizi istiyorum ve rica ediyorum. Azerbaycan değil, Azerbaycan. Ya da bazılarınız şöyle diyor. Azerbaycan. Hayır. Azerbaycan. Azerbaycan. Bir de şu cazibeden biraz konuşmak istiyorum. Abi normalde bu karakter Türkçe konuşmaya çalışan bir Azerbaycanlı olmalıydı. Ama dizide açıkça görünüyor ki Azerbaycanca konuşmaya çalışan bir Türk. Ama bu sorun oyuncunun değil, senaristin. Yani koskoca dizi yapıyorsun kaç bölümlük. Bir zahmet arada açıp şu Azerbaycan videolarına falan bak işte yani. İki tane laf öğren. Yani Türk dizisinde bir Azerbaycanlı karakter varsa o yüzde yüz ay balam demek zorunda. Yoksa ikna olmazsınız yani onun Azerbaycanlı olduğunu.